Üstadım, Google Blog'da bir şiir şiirim var benim.
Hı.
O şiirimin adı da Nereye Baksam Sen Varsın Orada.
Hı.
Şiirimin adı bu. Bunu ben WhatsApp grubumuzda da paylaştım. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz, okudunuz mu?
Hı.
Yani nereye baksam ben Allah'ı görüyorum. Bu düşüncem doğru mu?
Yanlış değil tabii. Şimdi zaten şöyle de düşünebilirsin. Allah'tan gayrı bir varlık yok.
Hı hı.
Var olan o. Ancak daha önce anlattığım gibi bunu doğru anlatmak, nifak saçmamak, bazı avam insanları hırçınlaştırmamak için izafi olanlarla mutlak olanı, vahdetteki sırlarla kesretteki görünenleri ayrı ayrı mütalaa etmek lazım diyorum.
Hı hı.
Adam gelmiş oturuyor, her pisliği yapıyor, öyle söylüyor. Ben sana söyleyeyim, çok sevmiş olmama rağmen nükteten nezen tevfik var.
Hı.
Bak, ey Rab diyor, mey, mey sensin, mey.
Hı.
Kadeh sensin, şarap sensin, nezen de sensin.
Hı hı.
İçen de sensin, içilen de sensin. Ha, ney de sensin, name de sensin, seda da sensin. Bazen diyor ne zenim, ne zenim dersin, saraylara mihmandar edersin. Bazen de çamura yatırırsın, serhoş edip rezil rüsva edersin. Ne edersen kendin edersin diyor. <laughs> Öyle bırakmış ki orada yatan çamurdaki de Allah sensin.
Evet.
Saraya mihman edersin yine sensin. Ne edersen kendin edersin. Ben yokum zaten diyor.
Tercih senin.
Ha bak şimdi. Ha burada büyük bir teslimiyet. Şairimin nüktedanlığına karışmış. Hoş bir söz olmuş. Ha yanlış mı? E öyleyse affedersin çiş ettiğinde o da. Burada da abes oldu. Ama şairlerin böyle yazması hoş da oluyor. Yani külliyle de yanlıştır demek de olmuyor.
Hı.
Gülüp geçiyorsun ama bizim meselemiz adabı ve erkana göre, arifliğimizin icabına göre hareket etmek lazım.
Bravo.
Arif olan kişi, tamam, onu. Ariflik şart. Bilgin var, ukala olmuşsun. Marifetin var, değil mi? Kibire kapılmışsın. Tamam, var marifetin doğru ama kibire kapılmışsın ne yapacak? Dağı al diyor, sen ne istiyorsun? Şu dağı yok et, ne diyecek? Şurada çeşme yap, yapacak. Şurada bir ağaç yap, yapacak. Ben de Allah'ım diyecek işte. Bambaşka yapacak yok, ben yapıyorum. Ben işte benim diyecek. Peki onu öyle yaptıysa Allah mı oluyor?
Hı
Marifet tamam, marifetin tamam. Yani her marifeti sahip olan Allah mı oluyor? Allah mı demek lazım geliyor. Burada bir kibir var. İnsanlar işte bu kibiri, kibir olduğunu anlamaları için bu örnekler verilmesine izin verilmiş zaten. İnsan bunun kibir olduğunu bilecek, mütevazi olacak. Ermiş, ermiş, ermiş başaklar gibi olacak. Babam derdi ki rahmetli oğlum, alın bakalım şu uzun makası, alın bunu. Sen de al bir torba, sen de git dağın arkasına şey var ya, burada da şey tarafı, ha, gidin oraya. E, orada diyor yemyeşil böyle diyor, uzun uzun böyle diyor, e, e, tarlada diyor, şey başaklar var. Onlar kesin diyor. Diğer başaklar var, e, sararmış, boynu eğmiş böyle duruyor. Başaklar. O, o öbür başaklar yemyeşil. Dimdik duruyor böyle ha. Böyle bakıyorsun tarlanın üzerinde dimdik. Ya diyorum bunlar da diyor çocuklar. Onlar ne güzel büyük büyük diyor, diyor yemiş onu niye keselim? Onlar ersin diyor çocuklar. Oğlum onlar niye duruyor, niye duruyor biliyor musun sen? Boş olduğu için duruyor. Nasıl yani? Bak yemyeşil görünüyor. Hiç buruşmamış bile. Ötekine kafayı eğmiş böyle. Onlar ergin başaklar erdiği için ağırlaşıyor. Eriyor başına. Başına yere eğiyor. Öteki boş başak. Boş. Burada kibirli insanların başı gibi bu. Onlar bomboş duruyor. Böyle böyle duruyor, gezerler diyor. <laughs> Beyni boştur onların diyor.
Aynen.
Tevazu sahibi değillerdir.
Ha, tevazu sahibi değillerdir.
Aynen Mustafa abi doğru söylüyorsun.
Ha, sen diyor, on, o diyor, o sivri başları diyor, işe yaramaz.
Mevla
Onların içi de diyor, yiyemezsin. Küf, al diye bakalım çıkar. Bakıyoruz gerçekten simsiyah küf.
Evet.
Doğru.
Negatif.
Mevlana'nın Mevlana'nın resmi de böyledir.
Ama ne biçim öyle görünüyor. Rahmetli babamı.
Böyle, böyle bir resmi vardır Mevlana'nın.
Herkes rahmet dilesin.
Aynen, aynen.
Aa, peki mesela babam bakıyor hakikaten.
Hı.
Bu sefer babam şöyle yapardı. İkinci bir hikaye paylaşıvereyim. Böyle tarlada, evin bahçesinde orada hıyar yetiştirmiş. Hıyar nasıl biliyor musun? Şişelerin içinde yetiştirmiş hıyarı.
Allah Allah.
Biz tabii nasıl yetiştirdiğini görmüyoruz, örtüyor, örtüyor falan. Sonra köydeki çocuklar toplanıyor. Gelin bakalım işte. Bakıyoruz. Şimdi şişeyi nereden bulursa boğumlu şişe var. Ortası dar, burası geniş. Yok, arkası altı dört köşe, üstü dar. Yok, boğum boğum değişik şekilde şişeler var. Parfüm şişeler yani değişik değişik gibi. Bakıyoruz onların içinde hıyar, hıyar var. Nasıl girmiş bunların içine hıyar? Bakıyor çocuklar şişenin ek yerinden yapıştırdı sanıyorlar. Hıyarı sen bıçakla düzdün, kestin.
Yapıştırdığın gibi.
Şişeye göre içine oturttun, yapıştırdın yahut da.
Hı.
Ama değil.
Ama bu kadarcık ağzından nasıl geçti bu, bu koca hıyar nasıl geçecek? O zaman da şişenin ek yerler yaz. Sonradan yapıştırdın. La tutkal kağıt mı bu?
Tabii kimse bilmiyor. Oysa şöyle yaparmış babam. Çimenlendiği zaman tam ve tam o ufacık oluştuğu zaman o şişenin içine hıyarı koyuyor.
Tamam.
O şişeye göre büyüyor.
Hı hı.
Tabii.
Mesela ucu buraya dayandıysa daha gidecek yeri yok. Sonra ne yapıyor? E, yandan büyüyor.
Genişliyor.
Nereden boş yer var? Oraya dolduruyor artık. Şişenin şeklini alıyor bak.
Şeklini alıyor. Ha. Şişenin şeklini.
Ee, aa, bu sefer tarla hıyarı da var orada. Şişeye koymamış duruyor. Tarla hıyarı kıllı bullu gibi, tüylü müylü. Aa, bir de kuş vurmuş, orası eğilmiş öyle duruyor. Bize diyor hangisinden yiyeceksiniz? Biz tarla hıyarına bakmıyoruz mesela çocuklar. Şunu yiyeceğiz. Şeklini. Kırıyor, çıkarıyor ama yiyeceksin, yiyeceksin. Alıyor, bir bakıyoruz. Ey çıkarıyoruz.
<laughs>
Tadı yok, pis bir şey ya Allah Allah.
Acı değil mi?
Şekli güzel ama.
Hayır, tadı yok. Çok tuhaf ya. Hiç tadı tuzu yok değil mi?
He.
Oysa topraktan almamış. O, öteki, babam öteki kıllı kimseye beğenmediği hıyarı ediyor ama çıtı, o mis kokulu. E bize ondan ver. E siz bunu yiyeceğiz dedi. Yok diyor. Bakın diyor. Dışarıda diyor. Kravatlı, mıratlı, enseli, göbekli, arabalı insanlar vardır. Onlar tıpkı gösterişi vardır. Acayip. Tıpkı bu şişenin içindeki hıyar gibi diyor. Şişe hıyarı diyor. <laughs> Bu şişenin içinde hıyara benzer onlar diyor.
Güzel.
Tadı tuzu yoktur. Ama havaları çoktur.
Hikaye, çok, çok güzel hikaye.
Ha.
Elinden gelse milleti hamut, deveyi hamudundan yutar, milleti ensesinden boza pişirir, kimseye faydası olmaz.
Değil mi?
Ama diyor görünüşleri diyor acayiptir. Bütün insanlar cahiller de efendim derler. Böyle. Halbuki senin ananı ağlatmaya geldi buraya. Milletvekili olsa senin sırtına binecek.
Ya.
Her şey olsa öyle. Ha, işte diyor insanlar böyledir. Mütevazi ise, başak kafası yerdeyse ergin başaklar gibi onunla arkadaş olun. Yahut böyle diyor, doğayla içinde, içinde gibi ise, mütevazi ise o hıyar nasıl zevkli, mis kokulu tamam ama ötekiler nasıl? Ha? Ona göre görünüşe aldanmayın diye örnek verirdi bir. Onun için ben de bazı siyasi konuşmalara bile ben şişe hıyarlarından bahsetmiyorum derdim.
<laughs>
Ancak tarladaki tarlada da orijinal olan hıyarlardan bahsediyorum. Doğal olandan bahsediyorum. Ey arkadaşlar, ey köylüler falan diye öyle hani böyle bu milletin efendisi olan köylüler, işçiler sizden bahsediyorum derdim ama onlar da o zaribanlar senin bir arabanla konuşuyorsun gelmişsin, öbür partinin adamı yok bir şeyin adamı yüz elli iki yüz tane arabayla gelmiş.
Ya. Ya.
Falan.
Güç orada çünkü.
Güzellik değil ama güç orada.
Maalesef şişe hıyarları her devirde itibar olmuş.
Maalesef.
<laughs> Bizi şişe hıyarına benzemediğimiz için. Bizim gibi doğal hıyarız biz. Affedersiniz. Neyi aldıysa öyle söylüyoruz olduğu gibi. Yok edebiyat bilmiyoruz. Okumadık. Yaz, şey yapmadık. Kitaplardan aktarmıyoruz ki size. Nereden bilelim? Aktarmıyoruz. O ne, ne halde geliyorsa bize öyle. Mesela bazen çeşmeden su açarsın güzel akar değil mi? Ama pınardan su öyle mi akar? Kayalardan fışır fışır böyle alt geliş güzel akar.
Onun gibi.
O doğal o.
Doğal tabii.
Burada belediye çok güzel akıyor. Yani o belediye suyun içerisine suyu temizleyeceğiz diye fridol atıyor. Köpek bile ölmüş içinde. Kediler ölmüş, fareler ölmüş. Niye ölmüş biliyor musun? O suyu güya belediye temizliyor. Neyle temizliyor?
Florürle.
İçine bir şey atıyor. Onunla temizliyor. Onu yiyen köpekler, kediler, fareler, böcekler ölüyor.
Maalesef.
Ama senin tabi musluğundan fare çıkmıyor, köpek çıkmıyor. Ama peki o ilaç çıkmıyor mu musluktan?
Çıkıyor.
Çıkıyor.
Evet, çıkıyor.
Onu içiyorsun. Ya doğal olan, doğal olana bakmıyor.
Aynen.
İnanın bak, varın tarlada ya da yağmurdan sonra tepelerde su birikmiş, çamur olsun fark etmez. Bir mendil varsa koyun, inanın mendilin üzerine için suyu, vallahi çok güzel olur.
Çok daha güzel, evet.
Mineralleri bile toprak olsun fark etmez.
Evet.
Fevkalade vücuda faydası var.
Kesin.
Doğru söylüyorsunuz üstad.
Doğal olsun da.
Doğru söylüyorsunuz.
Ha, doğal olduğu için. E biz affedersiniz, bize öyle doğal hıyar gibi görün yani.
Doğal olsun.
<laughs>
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah.
Ya.
Üstadım sizi bilen bilir, bilmeyen kendisi bilir.
Ha, tamam.
Öyle diyelim.
Üstadım şimdi
Bizi bilen bilir, bilmeyen kendisi gibidir. Dedik ya.